Herkese merhaba. Bugün sabah Didem'i doktor aradı. Hani Didem'in annesini arıyor, ağlıyor, durmuyor dedi ve benim Covid testi yaptırmamı istemişti. Çünkü prosedür gereği içeri gireceğim için bunu yaptırmam lazımdı. Ben de biliyorsunuz zaten biraz rahatsızdım. Test yaptırdım. Testim maalesef pozitif çıktığı için şu an karantinadayım. Yavrumun yanına giremedim. Ve şu an ağladığını bilmek beni mahvediyor. Ağlıyor şu an biliyorum. Ben bugün onun yanına gireceğim diye sevinçten nasıl yaptığımı, nasıl ettim, nasıl beklediğimi bilemiyorken bir anda böyle bir şey oldu. Ben çocuğumu özledim. Ben yavrumu özledim. Ben onun kokusunu özledim. Ben onu her kucağıma almayı özledim. Ağlıyor biliyorum. Belki hayırlısı böyleydi. Ona da bulaşabilirdi. Allah korusun belki 10 gün sonra onu görme ihtimalim varken bu bulaşsaydı o atlatamayabilirdi belki. Böyle de düşünüp rahatlamaya çalışsam da olmuyor. Ben çünkü çok özledim onu, o beni özledi. Özlemese zaten ağlar mıydı? <laughs> Yavrum, ne olur dualarınızı eksik etmeyin. Allah rızası için dualarınızı eksik etmeyin. Bir an önce toparlanıp yavruma kavuşmak istiyorum.